Resmini çekiyorlar. Hem çok dikkat çekip ilgileri inceliyorlar. Yani sorular soruyorlar. Bazıları böyle almak istiyor. Bazıları kestirmek istiyor. Yani vatandaşın çok dikkatini çekiyor bu. Koyduğumuzdan bu yana.
Karakaya yaklaşık altı ayda yetişen o kabağı satmayı düşünüyor.
Kilo şöyle, yani bunu elliye falan veririm ya.
Dev kabağın yanında sönük kalsa da azımsanmayacak ağırlıkta. O kabakta kırk iki kilogram geliyor. elli beş kilogramlık dev kabakla yan yana sergileniyor.
Konya Büyükşehir Belediyesi'nin proje tanıtımları devam ediyor her akşam olduğu gibi. Süleyman Karaca şu an Selimiye Camii'nde bizleri bekliyor. Hemen sözü Süleyman Karaca'ya bırakıyoruz.
Teşekkürler Koray Can'dan. Evet, bugün türbe önündeyiz yine. Ama bugünkü konumuz Selimiye Camii'ndeki temel güçlendirme çalışması. Ama bundan önce bugün yine Konya'mızda şehit haberi vermekten büyük üzüntü duyuyoruz. Gerçekten e, büyük üzüntü var. E, Hakkari'de şehit düşen beş askerimiz var. Bunlardan biri de e, Aslanlı Kışlalı, e, Karatay'da Aslanlı Kışla Caddesi'nde Nihat Gün. E, yine hani e, jeneratör de gitmiş. Oradan da tam adresi de söylüyor arkadaşlar. E, gerçekten mekanı cennet olsun. Mekanı cennet olsun. E, onlara çok şey borçluyuz sevgili seyircilerimiz. Rabbim şefaatlerine nail eylesin diyelim. Bugün Selimiye Camii ile ilgili gerçekten ilginç görüntüler sizlere aktaracağız. Çünkü Selimiye Camii'nin temeli ve bazı bölgelerinde inanılmaz çatlaklar vardı. Ve çekimlerimiz sırasında dört buçuk metrelik temele girildiğini ve sağlamlaştırma çalışması yapıldığını görüntüledik. Tahmin ediyorum sizler de bu görüntüleri izleyince şaşıracaksınız, hayret edeceksiniz. Önce görüntüleri izleyelim, sonrasında yine burada olacağız. Sevgili seyircilerimiz, bugün de Mevlana Türbesi civarındayız ve çekimlerimizi devam ediyoruz. Bugün Selimiye Camii'ndeki düzenlemelerin restorasyon çalışmalarını ekranlarımıza getireceğiz. Hazreti Mevlana'yı ziyarete gelen misafirlerimiz hemen e, türbe ziyaretinden sonra Selimiye Camii'ne geliyorlar, namazlarını kılabiliyorlar. Selimiye Camii'nin özelliğine gelince Sultan ikinci. Selim'in valiliği zamanında, Konya valiliği zamanında E, yapımına başlamış, padişahlığı zamanında bitirilmiş ve ikinci Selim'de babası Kanuni Sultan Süleyman'a armağan ettiği bir cami. Şu anda yaklaşık olarak dört dört buçuk metre temel kazılmış durumda. Bilmem kaç kamyon e, toprak çıkarıldı temelden. İsterseniz bu çalışmaları şimdi yerinde görelim. Evet sevgili seyircilerimiz, Selimiye Camii'ni hiç böyle görmediniz. Çalışmalar ne durumda? Niçin Selimiye Camii'nin temelinde bir düzenleme çalışması, sağlamlaştırma çalışması yapıldı, bunu göstereceğiz. Şu an e, kameraman arkadaşım Serkan temelin daha ikinci metresinde. Ben şimdi daha da derinine ineceğim. Evet, Selimiye Camii'nde ecdadımızın yaptığı, Sultan ikinci Selim'in yaptırdığı caminin temelini bir gösterebilir misin? dört metre seviyeden dört metre aşağıdayız. Abilerimizin o deldikten sonra e, çaktıkları demirler burada. yirmilik demir değil mi abi bu?
Evet, yirmilik demir.
Evet, burayı bayağı bir şöyle iyice temelini sağlamlaştırmışsınız.
Evet. Bu, bu şekilde olacak her tarafı.
Her tarafı bu şekilde.
Evet, evet.
Evet, Selimiye Camimizin temel güçlendirmesini ekranlarımıza getiriyoruz. Şöyle bir yukarı bakıyorum. Peki e, diğer aşamalar ne? Şimdi onu ekranlarımıza getirelim. Konya Büyükşehir Belediyesi Fen İşlerinden İnşaat Mühendisimiz Haluk Erçil Bey'den buradaki çalışmalarının ayrıntılarını almak istiyoruz. Niye böyle bir çalışmaya ihtiyaç duyuldu Selimiye Camii'nde Haluk Bey?
Burada e, temelde e, özellikle temel zeminindeki olumsuzluklar yüzünden meydana gelen bu çatlak siz de görüyorsunuz burada. Evet. Kubbeden aşağıya kadar inen bu çatlak, e, bunu bertaraf etmek için, daha doğrusu bu çatlağın devam etmemesi için böyle bir güçlendirmeye gerek görüldü. E, Sultan Selim Camii'nde Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün yap, yapmış olduğu restorasyon çalışmaları içerisinde bulunan bu temel güçlendirme çalışmasını biz belediye olarak biz devraldık. Sadece bu kısmını devraldık. E, bu temel güçlendirmesi gerekli. Bu nedenden dolayı gerekli. E, ayrıyeten e, temel güçlendirmesinde ben şöyle teknik detaylar da vereyim size. Az önce siz de gerçi zikrettiniz ama burada derinlik dört metre, yaklaşık dört metrenin de üzerinde hatta derinlik var. E, ciddi bir çalışma, e, elle kazıldı. Bütün kazı çalışması elle yapıldı.
Makine girmedi mi?
Tabii ki.
Niçin?
Çünkü e, burası tescilli bir tarihi yapı olduğu için e, bütün kazı çalışmaları, bu görmüş olduğunuz bütün kazı e, komple elle yapıldı. Evet. Oldukça zahmetli, e, bir o kadar da önemli bir çalışma.
Efendim bu e, bulunduğumuz yer e, türbeden hemen çıkar çıkmaz ki köşe e, çalışması. Şimdi temellerdeki durumu gösterebiliyor musun? Gösteriyorsun. Çatlak da yine bakın pencerenin kenarından büyük bir çatlak tam dört metrelik noktada da görülüyor zaten. Haluk abi burada da bayağı bir temelin de altına girilmiş.
Evet, bu çalışma e, Temel güçlendirme projesinin gereği bu yapılıyor.
Evet.
E, mevcut temele zarar vermeden, e, herhangi bir oynatma yapmaksızın e, altından kısmen yer yer birer metre e, genişliğinde e, temelin altına girerek biz bu temeli e, radye temel, halk arasında da bilinen şekilde radye temel haline getirmeye çalışıyoruz. Yani yekpare.
Seyircilerimiz, Selimiye Camii'nin restorasyonu bütün hızıyla devam ediyor. Restorasyon bölümü tabii ki Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün kapsamı altında. Fakat bir bakmışlar ki temel inanılmaz şekilde desteğe ihtiyacı var sağlamlaştırmaya. Temel sağlamlaştırma görevinde Konya Büyükşehir Belediyesi üstlenmiş. Organize bir çalışma var. E şimdi yine bölgede bulunan esnaflarımızdan bir abimizi çağırdık, geldi. Şimdi e, öncelikle şehidimiz var, onu söyleyelim.
Evet Süleyman Bey, e,
Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Üzüntülüyüz.
evet şehitlerimizden dolayı üzüntülüyüz. Hiç olmasa daha da iyi de tabii ki bunlar da olan şeylerdir dünya halinde. Hepimizin başı sağ olsun. Selimiye Camisi'nin çalışmalarından memnunuz tabii ki. Önceden geldiğimiz camiye girdik miydi? Çatlaklardan dolayı bir rahatsızlık duyuluyordu es, e, insanlar olarak.
Evet.
Yapılan hizmetten memnunuz. Hatta e, dört metre boyunda temel açtığı söyleniliyordu. Yani zamanla eskiye eskiye o yığmalar olmuş.
Evet.
Gayet de güzel çalışmalar devam ediyor. Memnunuz esnaflar olarak veya gelen yerli veya yabancı olan turistler açısından görsel anlamda çok güzel şeyler değişiyor.
Özellikle bu bölge türbenin düzenlemesi, Selimiye, Üçler Mezarlığı'nın girişi, alt geçitler, otoparklar, özellikle bu bölgede büyük bir hareketlilik görünüyor şu an.
Tabii. Baya baya bir canlılık oldu yani. Yani çalışmalar çok çok güzel. Zaten caminin de görsel anlamda bak güzeldi ama daha daha yapılanlar daha daha iyi oldu. En azından çatlaklar giderilmiş oluyor.
Evet. O son derece önemli.
En güzel olmuş oldu. Evet.
Evet sevgili seyircilerimiz, bugün türbe önünden aktaracaklarımız bu kadar diyelim ve sözü merkeze bırakalım.
Her yer güzel olacak.
Parklar, bahçeler, kaldırımlar.
Her yer güzel olacak.
Caddeler, sokaklar, bütün yollar.
Her yer güzel olacak.
Tozdan çamur.